Tamam.
He.
Bana bak.
İyi.
E, sana diyeceğim beyefendi.
Biz niye eğiliyoruz habire lay? <laughs>
Bilmiyorum. Benim boy uzun ya, seninki kısa ya. Sana yetişmek için değil.
E, o zaman ben niye eğiliyorum?
E, sen eğilme o zaman.
Tamam.
Bana bak abla, bizim evin beyi kibarlıktan hoşlanır. E,
Yanımdan geçerken sürtünmeden geç.
yanlışlık oldu galiba. Öyle bir niyetim yoktu benim.
Sen şimdi oruç değil misin?
Yok, orucu açtık. Ha ben şimdi orucu.
Ha, hani tersiydi, ne oldu?
Ha şaşırdık.
Senin oruç gitti güme, suyu iç hali.
Tamam o zaman.
Heh.
Hanım abla, bizim evin beyi biraz kibarlıktan hoşlanır.
Heh.
Güzel cümleler söyle o.
Ben pek kibarım lan. Getir evin beyni getir.
Tamam.
Ben onu iki dakikada tavlarım.
Beyefendi, hanımefendi sizinle görüşmek istiyor.
Efendim.
Zeki.
Size söyleyecekleri varmış.
Güdümlü.
Ben de bilmiyorum ne söyleyecek.
Hani bey?
Beyim arkanızda.
Ne? Biz hani kadın değil ha, manyak ben de pot kıracaktım.
Kadın değil, kadın değil, öyle söyleme. O yanda profilden öyle görünür. Saçın uzun olduğuna bakma.
Önden başka mı cinsiyet değişiyor mu?
Bak gö gözü, bıyığı, sakalı bile var.
Benim de var bıyığım ama ben kadınım.
Sen almayı unutmuşsun abla.
Ben almayı bıraktım, unutmadım.
İşe girersen sana permatik vereceğiz iş, şeyde, iş hediyesi olarak.
Öyle mi, o dahil mi fiyata?
He, o da dahil.
Bak bunu sevdim.
O da bizden.
Ha, şimdi bu mu evin
Beyim,
Efendim.
beyi, bu mu?
gösteriye bir bağlan Allah aşkına, yazacak başka bir şey kalmadı.
Zeki çabuk oradan yemeni bul. Vallahi kayım kaşak oldum. Kayıp.
O afitab-ı cihan mahbube-i zaman afeti devran bir hatun gelmiş buraya.
Beyim, senin gözleri iyice bozulmuş, bir göz doktoruna mı gitsek, ne yapsak?
Kaç oradan avratsız adam ne güzel konuşuyor. Tadını balını yerim senin, bir daha kepçir bakayım.
Hanımefendi hoş geldin. <laughs> Bu ne oğlum ya?
O.
Yukarı bakıyordum ama aşağıdaki ne oğlum? Bu ne neye buldun lan?
Vallahi terziye öyle bir düzen yapmışlar ki yemeni bulamadım.
Gir konuya.
He?
Gir konuya. Konuya gir.
Ha, konuya mı gireyim? Ben böyle olayım, duvaklı olayım ben. Yüz görümlü isterim.
Konuya gir.
Zeki ağzına tüküreyim Zeki. Ha bir şunu kuzum. Yuh. Aman bu nasıl tiyatroysa karılar erkek yapıyorlar, erkekleri karı yapıyorlar. Herkes olduğu gibi olsa. Bastın kaldırma bana, bana bastın kaldırma.
Konuya gir.
Ha.
Şşş, ben sana söylemeyi unuttum. Benim bey arada kaldırır.
Bastığını mı?
Bastonu kaldırır, adamın kafasına vurur.
İndiri mi?
E, indirmez, vurmadan indirmez.
Bir vursun da göreyim bakayım.
Tamam o zaman bey.
Benim her yerim hava yastığı, bana bir şey olmaz.
Hanımefendi, siz
Bu ne kendinden amfili mi la bu ne? Hanımefendi ne oluyorsa?
Şş, bizim bey eseriklidir biraz, söylemedi deme. Arada pencereyi açık bırakıyoruz, ceyran yapıyor.
Öyle mi?
Evet.
Çarpılmış belli.
hanımefendi, demek ki geldiniz bizim huzurumuza, hizmet etmek istersiniz bizlere.
Söyle kuzum. Tabi naçizane.
Bizler de sizlere hizmette kusur etmek istemeyiz. <laughs> Buyurun, demek iş başvurusunda bulundunuz.
Evet, nereye başvuracağız?
Ha, sizin ne iş yaparsınız?
Varmış ya la tülben. E, ben ne iş olsa yaparım.
Ne iş yaparsınız?
Doğuştan ev kadınıyım ben.
Öyle. <laughs> O doğuştan ev kadını nasıl oluyor oğlum?
Tabii doğuştan. Yetenekler de donatılmış demek.
Bak şimdi, bizim işimiz o kadar zor değil. İbiş anlatır sana. Bak, sabah kalkacaksın, güzel bir kahvaltı edeceksin.
Tamam anlat. Tamam kuzum. Ben edeceğim.
Kahvaltıya tabii ki canım, çalışan insana iyi bakmak lazım.
Tamam yiyen it.
İbiş unutma, iyi bakacaksın hanımefendiye.
Tamam, iyi bakacağım hiç.
Bizde iyi bakılır çünkü çalışan insanın karnını doyurmak lazım.
Amanın bu iki uzun beni gözüne kestirdi vallahi.
Sabah kalktığını bir dinle hanımefendi, sabah kalktığında önünde iki dilim ekmek.
Bir, iki dilim ekmek tamam o kolay.
Öf! Yanında iki tane zeytin.
Uuu zeytin.
Yanında da bir dilim peynir.
Bu kadarını mı yiyor?
Bunları yiyorsun.
Bu ben mi yiyeceğim?
Süsleniyorsun. Tabii ki senin için çalışana bakmak lazım.
Ben mi?
Onları yiyorsun.
Aslanım dua et bunu bulduğuna, bana akşam yemeğe bir kuru soğan, bir kuru ekmek, bir bardak su veriyor. Sana gelen benim duası.
Allah Allah.
Bunun eli biraz kısadır.
Pinti bu.
He he, şş, bana bak. Şş, sana benden söylemesi, bunda para çok.
Olmaz.
Öyle mi?
He he.
He.
Yalnız sabah kalkıyorsun, ortalığı temizliyorsun, pencereleri siliyorsun, yatak örtülerini değiştiriyorsun.
Tamam.
Ara sıra da bizim çocuğun altını değiştiriyorsun. Bir iş az, iş çok az.
Çocuk kimin layık kimden?
Sonra kalkıyorsun, alt katı temizliyorsun, o yatak çarşaflarını temizliyorsun, tuvaleti de bir arada temizlersin.
Huu.
Sonra bahçeye çıkıyorsun, bahçeyi süpürüyorsun ama unutma sular kesik bizim kuyudan en azından bir on kuyu böyle bir çekiyorsun. Ya iş çok az, iş çok az.
Ye. Hiç iş yokmuş vallahi.
Ama ben iş yok, hiç iş yok.
He.
Yalnız seni...
Sen, sen ne yapacaksın bu arada kuzum?
E ben evin beyiyim.
Öyle mi?
Ya.
İbriğin ucundan tutman mı?
İbriğin ucundan tutmam için şimdi seni denemem lazım. Benim eve çok misafir gelir.
Nasıl deniyor? Öyle mi?
Misafirlere nasıl davrandığını görmem lazım.
He.
Aha bir misafir geliyor.
Gelsin bakayım bir misafir getir bana.
Gelin beyefendi, verin misafirim. Aha bir misafir geliyor.
Ayda.
Getir onu getir.
<laughs> Hiç hesapta yoktu.
Ya siz bana yaparsanız ben de size bunu yaparım. Hoş geldiniz.
Ayda. Selamun aleyküm.
Heh.
Kaç bakayım onu bana bırak.
Heh.
Gel.
İşte evin misafiri geldi. Bakalım misafire nasıl davranıyorsun?
Hoş geldin altı numara. Nereden geliyorsun? Spordan mı kuzum? Burada mı yapıyorsun sporu? Yakın durmamın nedeni mikrofon. Yanlış anlama. Ha al bunu eline konuş.
Evet. Buradan geliyorum.
Buradan nereden geliyorsun?
Koşudan geliyorum.
Nereden nereye koşuyorsun?
Vallahi istediğim yere kadar koşuyorum.
Niye koşuyorsun? Derdin ne?
Antrenman yapmak için.
Ne antrenman yapınca ne olacak?
Zayıflamak için.
Zayıflamak için.
Evet.
Zayıflamanın yönü antrenman yapmak değil ki.
Doğrudur.
Girişleri tıkayacaksın, girişleri.
Şimdi beyefendiyi nasıl eve misafir ediyorsun bir göster bakalım.
Tamam, sen bizim eve mi geleceksin?
Evet.
Kapıyı çal.
Tamam, ben burada.
Beyefendi kapıyı çal. Çalın bakalım nasıl karşılayacak.
Ben burada oturuyorum. Sen git gel hadi.
Kapıyı çal beyefendi.
Oradan kapıdan gel.
Şuradaki kapıyı çal abi.
Kapıyı çal.
Tık tık.
Ha oldu bir dakika, tık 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 tık, tamam oldu, bizim kapı böyle olsun.
Heh.
Kapıyı aç.
Gel.
Girdik. Selamun aleyküm.
Kapıya çarptın, gel abi gel, kapı var burada, kapı, kapıyı çalıyor tık tık diye, niye kafa atıyorsun?
Çaldım çaldım.
Kapıyı aç.
Gel dedi.
Tık tık de.
Tık tık.
Gel.
Geldi.
Kapıyı aç, kapıyı aç şöyle, sen açacaksın elini.
Kapıyı aç. Nasıl açayım canım ben kapıyı?
Ya kapıyı görmüyor mu koca kapıyı?
Kapı yok gözü.
Tık tık diyor, tık tık de.
Tık tık.
Ha geldi.
Gel.
Kapıyı aç.
Açtım.
Ha aç girsin de.
Buyurun.
Buyurun.
Sen buyur, sen buyur.
Sen buyuracaksın, ev sahibi sen misin?
Böyle bakıyor. Herhalde yani.
Beyefendi bu işin sonunu hiç hayır görmüyor.
Sen diline de egzersiz yaptır, diline.
Nasıl?
Dönme.
Dilim yok ki ne yapayım?
Dilin mi yok?
He?
Dilin değil.
Konuşamıyorum.
Dur şimdi, dur beyefendi geldi.
Ağladım.
He.
Onu karşılıyorsun, beni soruyorsun. Ben Zeytinizadelerin oğlu Küçük Mehmet Efendi'yim. Adımı söyleyin, benim misafirim olduğunu söyleyin. Benim adımı söyleyin.
Tamam, onlar evde yok. Çal kapıyı.
Söylüyor benim kim olduğumu.
Tamam.
Ha tamam, biz evde yokuz öyle mi?
Yoksunuz.
Ha yokuz.
Tamam.
Çal kapıyı.
Tık tık.
Gel.
Açtım.
Gel.
Dur. Bu nasıl kapı açmak? Perde mi açıyorsun?
Dur hele ya.
Bu nasıl kapı?
Dur hele. Bu kapıyı daha yeni açacağız size.
Şöyle çılgır mı? Gel şuraya, prova yapacağız. Dur, burada kapı var. Çal kapıyı.
Tık tık.
Gel.
Aç kapıyı.
Açtık kapıyı.
Kız açılmaz öyle kapı. Kapıyı şöyle açacaksın. Ne? Sen ne gülüyorsun? Sen kendine ne gülüyorsun?
Hayır ne yapayım sizler güldürüyorsunuz.
Hadi gel gel.
İyi tamam. Çal kapıyı.
Buyurun.
Kapıya çarptın, kapıyı çal. Buyurun diyor, ev senin mi? Gözün kör olmasın, ev senin mi? Gözün kör olmasın, gözün kör olmasın.
Ya niye güreşiyorsunuz lan köy koş
Gözün kör.
Dur.
Allah.
<laughs> Durun.
Beyefendi bu nasıl misafir?
Tamam. Tamam.
Misafir bana eğlence çekiyor Allah aşkına, salonda yaptığımıza bak.
Bir dakika. Şimdi efendim, her ne kadar kusur eyledikse affola, beyefendiyi bir alkışlayalım.
Dur, ver ses ver. Dur, abi adın ne senin?
Nurullah.
Nurullah, kaç yaşındasın?
elli beş.
Çalışmaya bulayım, niye konuşuyorsunuz? Dur bir dakika. Ha, şimdi, şimdi konuş.
Bozdunuz işte. Bozdunuz işte, mikrofonu da bozdunuz.
elli beş yaşında.
A, a, adın ne?
Memur musun, emekli misin?
Emekliyim.
Ay kuzum.
Allah sizlere nasip etsin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Allah cümlenize nasip etsin.
İyi, hadi bakalım.
Hepimiz emekli olalım he.
Bana bak, koşmaya devam. Tamam.
Koşacağım ama nereye koşayım?
E, şu parkı bir turla gel.
Bu program bitip bitmeyecek. Gidilir mi yani? Sizler de
Tamam, bu.
Ha, evet.
ayıp ediyorsunuz yani.
Pro, program bitince burnun doğrusuna koş.
Olmaz.
<laughs>
Nasıl?
Ya, ya duvara çarparsam?
Doğru, tamam, bu, o da doğa, o da doğaca başladı.
Daha duvara çarpar. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Abi de alkışlarla bir gönderelim. Sağ olasın abicim.
Efendim, onlar bana bunu yaparsa ben de onlara bunu yaparım. Hazırlıksız yakaladılar.
Bak bu, bak bu muhtar adayı olacak.
Dur dur dur.
Bu kesin muhtar adayı olacak.
Adam inmiyor.
Kendini gösteriyor. Böyle gö.
<laughs> Teşekkür.
Altı numara kalbimin serinden.
Oy, oyuncu değişikliği.
Senden ne?
Altı numaralı formasıyla Nurullah oyundan çıkıyor.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Sağ olun.
Hadi abi.
Şimdi bakın çocuklar.
Lan!
Abi in, in artık in. Sahneden inmiyor ya la, kaldı adam burada la, el sallayıp duruyor.
Lan uşak! Ne yapıyorsun sen orada?
Gurbetçi abla.
Ne yapıyorsun orada?
Ya hadi hadi inin.
Vay! Böyle dürtüp duruyor burada lan.
Abla ben sana dedim bizim bey fenadır diye.
Bak.
Ben bu evde çalışamam.
Tamam tamam. Efendim biz şimdi tamam biz iniyoruz.
Bura makurusçu dolu.
Şimdi size jonglör geliyor efendim. İzliyoruz. Jonglör Teo geliyor.
Bir dakika beyefendi, öyle yok. Adamı alkışlattık burada sekiz saat. Adam sahneden inemedi, elini kaldırdı. Bizde yok mu bize de bir alkış?
<laughs> Alkış.
He. Eyvallah.
Teşekkürler.
Gel Gülben abla geç.
Hadi gidelim. Bana bir çay ısmarla şuradan lan.
Gel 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 ısmarlayayım gel.
Hadi gidelim de şurada bir çay içek. Heh.
Mikrofon al.
Efendim.